Herkese merhabalar. Bugün lezzetli mi lezzetli bir tatlı tarifim var. Sütlü lokma tatlısı tarifi. Öncelikle şerbetimizin malzemelerini tencereye koyalım ve kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz için 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı su yeterli olacaktır. Ocağa alarak kaynamaya bırakalım. Üzerine birkaç damla limon suyu sıkalım. Hamurumuz için yarım su bardağı irmik, 1 su bardağı sütü tencereye alalım ve ocakta koyulaşana kadar karıştırarak pişirelim. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Koyulaştıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yumurta, yarım paket vanilya, 1 çimdik de tuz atarak yoğurmaya başlayalım. Yumuşak bir hamur olduğu için elimize yapışacaktır. Yapışmasını önlemek için elimizi güzelce yağlayalım ve küçük toplar halinde alarak lokma haline getirelim. Tatlımızı tavaya dizelim. Yağın mutlaka soğuk olması gerekiyor. Kızgın yağda kızartmayacağız. Tatlıyı kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Arada bir bu şekilde karıştıralım ki tatlının her bir tarafı güzelce pişsin. Tavaya yapışanları ise çatal yardımı ile çevirebilirsiniz. Her tarafı kızaran tatlımızı servis tabağına alalım. Üzerine soğumuş şerbetini ilave edelim. Şerbeti tatlının üzerine gezdirelim. O kısmı çekmeyi unutmuşum maalesef. Yaklaşık 4 dakika içerisinde tatlımız şerbetini çekecektir. Bu şekilde servis tabaklarına alarak servis edebilirsiniz. Tulumba tatlısını andırmayacak bir lokma tatlısı tarifi verdim sizlere. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.